Arkadaşlar şu an ben yedek video attım kanalıma. <clears throat> Sokak güncellemesine te- ilk tepkilerimi. Ama aslında on sekiz abone ol- olacağımdan sanırım bilmiyorum. Ay, ben bir gün boyunca kapanacaktım. Ve ben dün on sekiz abone olmuştum arkadaşlar. Dün iki abone daha gelmişti. on altıdan on sekize gittim ve bugün bir baktım ki on yedi abone düştüm arkadaşlar. Kim çıktıysa artık abonelikten bilmiyorum yani. Ya videolarım sizce kötü mü arkadaşlar yani? A- Aslında benim aklımda yani çok güzel bir video vardı. Yani ne zaman on sekiz abone varsam o, o zaman atacağım <clears throat> arkadaşlar o videoyu. O yüzden o yüzden yani on sekiz abone olmayı bekliyorum. Şu an benim bir gün boyunca kapanmamı istiyorsanız beni on sekiz abone yapın arkadaşlar. Bay bay. Bilgilendirmeydi sadece.